Verdiğiniz için konuşmama. Evet, sekizinci madde e, Hendek Belediye Meclis Üyesi kurulundan geçti. E, ama e, bazı söyleyeceklerimin üstünü kapatmak istemiyorum. Şöyle ki eminim e, bunu kabul oyu veren meclis üyelerimiz kamu yararı diyerek buna oy verdiler. Fakat ben bazen kamu yararının, ki ben bunu kamu yararı olarak görmüyorum özür dileyerek, alanların fazlalaştırılıp yüksekliklerin fazlalaştırılmasının içinde bir rant derdinde olduğunu görüyorum. Ama buna rağmen bu rantın veya kamu yararının insan vicdanının önüne geçmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bence Hendek Belediye Meclisi, tekrar üzgünüm böyle bir şey söylediğim için, tarihi bir anı kaçırdı diye düşünüyorum. Neden? Biz burada daha farklı bir karar alabilirdik. Nasıl alabilirdik? Ben e, nezaketen başkanımı ziyaret ettim toplantıdan önce gelmişken binaya. Yani bu arsa belediyeye verilebilirdi. Belediye buraya bir millet bahçesi veya bir anıt bahçe yapabilirdi. Bu şirketlere veya bu kooperatife başka bir yerden, başka bir alandan, hani abileri diyoruz ya bu arkadaşların, kendi organize sanayi bölgelerinden başka bir yer verebilirlerdi. Ne bu aileleri üzerdik ve de Hendek Belediye Meclisi böyle bir karar aldığı için Türkiye'de altın harflerle yazılmış güzel sözlerle karşılaşırdı diye düşünüyorum. Sanıyorum bu fırsatı kaçırdık. Belki demin yaptığınız gibi bu maddeyi erteleyebilirdik başka bir güne. Bizler siyasetçi olarak tüm partilerle birlikte görüşüp bunu daha düzgün bir hale getirebilirdik. Ailelerin canını yanmasın diye. Sanıyorum bu fırsatı kaçırdık. Sadece bunu paylaşmak istedim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, hayırlı mı oldu bilmiyorum, hayırlı olsun diyemeyeceğim. Teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, teşekkür ederim.